Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte harika bir oyunla karşılarınızdayız. High Heel diyeceğiz arkadaşlar. Yüksek topuklar yani yüksek topuklu ayakkabı. Bugün yanımızda Kübra Nisa, pratik oyun, takım elbiseli oyuncu Nisa, Hankanir, Cookie Bubble'ı göremiyorum. Cookie Bubble da burada bir yerdedir diye umuyorum ama yok da olabilir yani. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Samet şöyle bir yürü de kanka, bir boyunun ölçüsünü görek ya.
Yürümek istemiyorum ya.
Ya yürü yürü Samet, hadi hadi hadi.
Niye?
Beraber mi yürüsek? Beraber şöyle bir yürüyelim ya.
<laughs> Yok yok, beraber yürümüyor.
Hadi.
Hatta ben bu videoda hiç yürümeyeyim.
Hadi hadi beraber beraber.
Tamam hadi beraber. 3, 2, 1 yürü.
Hadi durun. Yemezler. <laughs>
<laughs> Pratik yürüyüşe baksana. Arkadaşlar bu oyunda çok garip bir yürüyüş tarzı var. Çünkü genelde kadınlar için yapılmış tarzda bir oyun olduğu için karakterimiz şöyle yürüyor. Yani yoksa Han kanalın böyle yürümeye başlamış. Yani ne...
Ayol Han Kanal. <chuckles>
Ayol Kübra, illa uymam gerekiyor değil mi Kübra'ya? Pratik yürü bakayım kanka. Allah seni bildiği gibi. Ne biçim yürüyorsun pratik ya.
<chuckles> Çok komik bir oyun ya.
<laughs>
Hadi arkadaşlar oyunun gerçek amacını gösterelim handaşlarımıza.
Gerçekten çok komik.
Kardeşlerim bir parkur var. O parkuru topuklun ne lan? Topuklu ayakkabıyla tamamlamaya çalışıyoruz. Burada gördüğünüz topuklu ayakkabılarla karşıdaki parkuru tamamlamaya çalışıyoruz. İlk olarak şu topukluları alacağım. Ulan topukluya girdim daha bir kıvırtıyorum ben.
Han kanalcığım buradan giysi ve yüz de alabiliyoruz. Bunları da söyleyelim. Çanta.
Şuraya bak. Ayol. <laughs>
<laughs> Samet, Allah seni bildiği gibi yapsın kanka.
Ya biz bu duruma düşecek miydik ya?
<laughs> Samet gel çanta alalım kanka şuradan. Kübra alamıyorum çanta.
Aa, benim ellerim kesildi ayol olmadı.
Handaşlar ben almak istemiyorum şu dudakları mudakları ya. Nasıl aldıysa Samet. Nasıl aldın lan bunları?
Bakayım nasıl oldun Samet?
Ve
Allah belanı vermesin. Han kanala ne oldu? Ay. Ay. Şu nasıl?
Ya çıldırıyorum şu an arkadaşlar, çok komik gerçekten.
Oy. Kanka madem videonun konseptine uygun olacak.
Ben bir şey...
Evet. Şöyle bir kadın kıyafeti de Allah belanı.
<laughs>
Gözlerim kör olaydı da şunu görmeseydim derler ya. O Samet.
Ya ben topukla idare edeceğim. Ben böyle olacağım.
of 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 of.
Ay Samet biraz fondöteni bol kaçırmışsın. <laughs> Bu nasıl bir surat ya Samet ya. Pratik. Kanka sen de yüz falan yap da seni de görelim mi?
<laughs>
Bir endamını görelim pratik.
Bir endamını görelim kanka.
Ya beni de şeklimi değiştireceksiniz, anlaşıldı. Hoppa bakayım.
Kübra'ya bakayım. Ay, yemin ediyorum rüyama girse var ya, yemin ediyorum. Ay.
Kendi dudaklarına bak, olmuş. Samet sen de çikolata gibi olmuşsun. Yüzüne çikolata olmuş.
Pratik aşağıdan bir şeye basma kanka, oraya tıkla ama aslında.
Vallahi süperim ya. Şuna bakayım. Çanta alamıyorum. Bir de çanta alsam efsane olacak.
Evet ya.
Olmuyor bende. Neden olmuyor acaba?
Kanka kıyafet al.
Çanta alınmıyor galiba.
Kıyafet al o zaman. Abi senin karakter şey biraz yapamıyor. Role giremiyor.
Yapamıyor, olmadı.
<laughs> Seninki role giremiyor.
<laughs>
Kabullenmiyor.
Tamam her neyse arkadaşlar. Anladınız siz. Yani oyunun gereklilerini yapıyoruz. Yanlış anlamayın. Evet buradaki park. Ya ilk defa bir videoda kızararak oynuyorum. Bu nedir ya? <laughs> Samet arkadan gelme.
Ya yoksa hepimiz delikanlıyız.
Ha.
<laughs> Lan lan.
<laughs> Beni kime sorsanız bilir arkadaşlar. <laughs> Evet parkur tamamlıyoruz. Sametçim geldi, ben geldim. Kübra gelmeye çalışıyor. Evet Kübra da geldi.
Nereye?
Bu arada parkurda en aşağıda, yani herhangi bir yerde aşağı düştüyseniz en baştan başlıyorsunuz. Ve oyunda bir canınız var.
Iyiymiş.
O can bitince ölüyorsunuz. Yani parkurda can götüren kısımlar var. Onları da dikkatli bir şekilde oynamanız gerekiyor. Kübra çok hızlı ilerliyorsun canım. Birlikte ilerleyeceğiz demiştik.
Şey ölürsem hani bir daha yetişebilmek için Allah be Allah be ya of. Of.
Ama beni ittiriyorlar.
Evet. Aa Kübra geldi lan.
Beni ittirdi.
Niye off diye bağırdın o zaman?
Aha Samet'in kafası geldi.
<laughs> Kafası yeni geldi değil mi?
<laughs>
<laughs>
Yok bizimkiler gelemez Kübra.
Ya
Zaten biz de düşeriz gel.
bir şey diyeceğim, arkadan ittirebiliyorsun bu oyunda. Çok dikkat et. Bak kız beni ittirdi, az kalsın düşüyordum.
İşte.
Kıskan.
Evet arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi bir parkur kralı olarak yoluma devam ediyorum. Bir de kıvırta kıvırta gidiyorum ya. Bu nasıl bir şeydir?
Ya.
Kıvırta kıvırta.
Böyle krallık mı olur?
En son şu kıvırtmayı yalnız ben GTA Vice City'deki o ablada görmüştüm. Abla mafya babasının kızını alıp işe götürüyorduk. Hatırlıyor musun Samet? O sen hatırlarsın.
Motosikletle bir şey yapıyorduk değil mi?
Ha motosiklette götür.
Hep böyle peşimize takılıyordu.
Hani o kız vardı ya. Ah ay oy. Çok garip öldüm.
Öldün mü?
Aynen kanka.
Hadi gel.
Evet bir kez de. Ah kanka. Ya abi normal halim niye böyle oluyor ya? Çok üzücü.
Kanka şöyle zıplayalım ya. <laughs> Bug'ını buldum.
Zıplayam o yürüyüşü görmemek için değil mi?
<laughs>
Aynen. Evet Samet'ciğim bu defa nasıl bir kombinle çıkacaksın kardeşim?
Yani şimdi ben bu sefer böyle.
Delikanlı kombinimle geleceğim.
Abi <laughs> doğru söylüyorsun ha.
Abi kadın doğru söylüyor. Ben çanta alacağım bu defa ya. Heh. Tamam.
Ben de aldım. Oğuz sen elime baktın mı elimize?
Tamam bir tane de yüz. Ay kanka bana. <laughs> Kanka elimiz niye böyle ya?
Aa, çok kötü. Oyun en başa atıyor.
Samet.
Evet pratik.
Heh.
Pratik konuştuk biz onları. Samet yıllar önce böyle bir tane sabunluk vardı, hatırlar mısın kanka? Böyle kadın eli gibiydi. Böyle Heh işte o kanka, ellerimiz aynı onun gibi oldu abi.
Hı hı, hala var. Evet evet. Hı hı,
Ya çok komik.
evet.
Evet ben biraz daha
<laughs>
Şey var ya Barbie eli gibi olduk. Ben şöyle biraz daha
Barbeyli mi? Kanka benim
Ya çok
Barbie.
topuklarım gözükmüyor kendimde.
Bende de bu gözükmüyor ya. Kanka ben
Samet'in top.
Arkadaşlar farklı renk yapabiliyorsunuz bu arada topuklarınızı.
biraz fazla.
Yo benimki olmuyor. Gözükmüyor ki olsun.
<laughs> Gözükmüyor ya aynen.
Kanka sen uçuyorsun gibi lan bende.
Ben
O ne lan öyle yürüyüşe bak. Hadi gel gidelim. Oha Samet. Samet kafana bindim senin yüzünden öldüm ya.
<laughs> Burada takılma şey var.
Aa suda yüzüyorum.
Aha yüzmeyi öğrendi Oğuz.
Hay aa bu ne saçma bir şey. Suda ölmüyorum lan.
Ne güzel işte.
Oğlum ben şurada.
Oha.
Lan bir yerden gitmem lazım. Yoksa burada kalacağım. Düş lan aşağı. Aa.
Abi Oğuz ölmüyor ha.
<laughs>
<laughs>
Oğlum cidden ölemiyorum Samet, bir el atıp bana. La kill niye çekmiyorsam. Heh. Az kalsın bir gün boyunca suyun içinde devam edecekti videomuz. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Keyfimizi bozmuyoruz. Ya sonuçta bir video bu kanka, hani şey yani oyun yani.
Yani arkadaşlar özümüzde hepimiz <laughs> dapanılıyor.
Bizi bilen bilir arkadaşlar. <laughs> Bizi bilen bilir deyip kıyafet değiştiriyorum Samet.
Tesbihliyiz. <laughs>
Evet bu defa şöyle olayım.
Ee,
Bir de elime şunu alayım. Yok bu güzel olmadı. Şunu alamıyorum ki. Samet yüzü böyleyken çok kötü duruyor lan.
heh.
<laughs>
Kanka
Normal yüzümle üstüne kadın kıyafetleri gibi.
ben yüzümü değiştireyim. Fotoğrafçı alırsınız bile. <laughs> Fotoğraf.
<laughs> Fotoğrafçı alırsınız nedir ya. Evet biraz daha büyük bir ayak. Abi ayaklar gözükmüyor bende ya. Allah Allah.
Gözükmüyor evet.
Bize...
En tepe
Heh.
Felçin de bana bu arada. Heh. En yükseğini aldım ben Oğuz.
Yok abi geçemiyorum ya.
Hadi hepimiz en yükseğini alalım. Hepimiz en yükseğini alıp deneyelim arkadaşlar. Var mısınız hadi.
Tamam varım. Bu ne oluyor? Han kanal öpücük atıyor Spider-Man gibi ters dönmüş. Evet.
Beni gör.
Ay çok tuhaf. En yükseğini giyince çok tuhaf.
Bana baksana.
Samet sen ha, aynısını mı
Nerede?
Bakayım pratik.
almışız?
Aynen aynen.
Kanka ay,
Bak. <laughs>
pratik yapmasak kanka.
Abi ben sizin üstünüzden geçiyorum. Oha! Oğuz bir zıplıyorum var ya.
Samet kanka gelsene.
Evet.
<laughs>
Kanka bana baksana Samet.
Nerede? Eğilemiyorum ki, şey yapamıyorum ki topuklum var. Çok eğilemiyorum kusura bakma.
En yüksek topukluyu al da gel Han Kanal.
Kanka şey Nejat Uygur'un tiyatrosunda bir espri yapıyordu. Diyordu ki ilk kez sakallısını görüyorum <laughs> diyordu, aklıma geldi. <laughs> Allah'ım yarabbim her neyse şuna bineyim de. La en büyüğünü alamadım Allah kahretmesin ya. Dur ben zaten ölüyorum, şu parkuru tamamlayamıyorum ki. Evet. Birinciyi geç. Aa daha kolay geçiliyor la bu.
Bir yerden sonra zorlaşıyor.
Kanka çünkü gözükmüyor bende. Topuk gözükmüyor.
Bak. Evet topuk gözükmüyor.
Ay ellere bak Han kanalın. Ay. Yemin ediyorum rüyama girecek ya. Çok garip.
Evet arkadaşlar. Lütfen bu videoya like atmayı unutmayın.
Ya çok komik gerçekten.
Aha.
<clears throat>
Bak heh, al şuradan en tepe şey.
Cinsiyet değiştiren obay oynuyoruz.
Yok cinsiyet... <laughs> Öyle bir şey olmasın lütfen. Evet şuraya geldik. Oğlum büyüğünü almaya çalışıyorum, her defa küçük veriyor bana.
Ya yine
Böyle olmaz ki kanka.
ya senin ayağın numaran yokmuş herhalde büyük. Bak ben ne güzel.
Abi Nehir'e ne olmuş? Nehir'in suratına baksana ya. Yemin ediyorum.
Tövbe bismillah.
Normalde ponçik bir kız bu ya. Ponçik kızın suratına bakar mısınız şu an? Süpürgeye kaptırmış dudağı gibi.
Nerede? <laughs>
Evet devam ediyorum. Arkadaşlar benim amacım parkuru tamamlamak. Başka bir amacım yok yani. Yoksa başka bir amacım olsa zaten böyle bir oyun oynamam.
Tamamlayabilecek mi?
Deniyorum.
Uzun değil değil mi parkur? Buradan küçük görünüyor.
Uzun değil ama zor.
Zor zor.
Zar zor geçmeye çalışıyoruz be abi.
Ben bunu normalde de geçemem bu parkur.
Yani zor abi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Allah'ım Allah'ım. Ya çok zor abi.
Ya olmuyor.
Hayır düştüm ya.
Ya bir şey diyeceğim. Ayakkabısız denesek bir.
Ayak.
Bakalım geçebilecek.
Daha zor oluyor.
Ya.
Han kanal böyle yürüdükçe ben geçesim gelmiyor Kübra.
<laughs> Çok komik çünkü.
Başlangıcında böyle atlayasım geliyor aşağı. Bu nedir ya? Evet arkadaşlar deniyoruz. Han kanal lütfen normal yürü canım. Böyle olmuyor. Lütfen normal yürü tatlım. Evet.
Hadi hadi yapabilirim, yapabilirim, yapabilirim. Hadi hadi.
Bence başarmak zor.
Yok ya Kübra her türlü canım gidiyor ya. Bu çok... Aha düştüm lan aşağı. Evet arkadaşlar son kez deneyeceğim ve üstüne daha fazla oynamak da istemedim açıkçası. Eğer siz bu oyuna girerseniz yani yüksek topuklar oyununa girerseniz parkuru bitirebildiniz mi yorumlara yazın.
Çünkü gerçekten çok zor. Bir yerden sonra geçilmiyor yani. Geçeni de görmedim şu an.
Ben Samet'i bulamıyorum. Samet öyle bir değiştirmiş ki kendini.
Bak buradayım. Her renk var.
<laughs> Ne oldu lan sana?
Her renk. <laughs> Boyaya düştüm. <laughs> Boyaya düştüm.
Sen küçükken boyaya düştün aynen.
Vay pratiğe bak be.
Ne oldu?
<laughs>
Abi elbiseler falan efsane Samet yalnız. Sanki defileye çıkıyoruz.
Evet. Şurada en yükseği al artık ya.
Heh, aldım lan. Aa ilk defa gözüktü ha.
Ay Hakan abi bu.
Aa gözüküyor.
İlk defa yemin ediyorum ilk defa gözüktü. Ay, lan ne biçim yürüyormuşum ben.
Heh, gözük.
Ayağım ıy kırık gibi ayağım. Öf.
Ay uzun tırnak aklıma geldi böyle.
Ay. Hadi kızlar geçelim. Lan ittirmeyin lan, dokunmayın lan.
Çok zor.
Ay be düştüm be.
Hayır, düşüyorum.
Kanka şöyle topuklu biri gelse yemin ediyorum topuğun sesi var ya böyle yumruk gibi böyle güm güm. Hani korkunç derinin yürüyüş sesi var ya öyle gelir.
Aynen.
Evet.
Ben çok fazla topuklu insanla birlikte yürüdüğüm için artık biliyorum böyle o topuğun sesi böyle kafanıza inler. Böyle girer çatır çatır.
Hele ki sınavda. Sınav oluyoruz. Bir tane böyle koridorda tak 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 tak.
Allah'ın belası giyme şunu. <laughs> Öyle diyesin geliyor değil mi? Evet. Handaşlar daha demin geldiğim yerlerden birine geldim galiba. Şöyle. Ulan
Gerçekten o topukluyla mı geldin inanmıyorum.
ya Kübra nazar değdirdin şurada öldüm ya. Her yerim birbirine girdi. Garip bir şey oldu. Evet daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Çünkü Han kanalın karakterini bu şekilde daha fazla görmek istemiyorum. Ama yine de bunu yapacağım ya. Gerçekten bunu yapacağım. Eğer daha fazla bu videonun gelmesini istiyorsanız 10K like atmayı unutmayın. Bana gıcıksanız böyle bir şey yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama oyunu sevmiş de olabilirsiniz. Komik de bulmuş olabilirsiniz. Ondan da atmış olabilirsiniz like'ı. Yani siz yine de like atın. Sevdiyseniz like atın. Gelmesini istiyorsanız like atın. Ki ona göre ikinci bölümü gelsin. Ayıp.
Pratiğe bak sen.
Evet.
Pratik bir güzel olmuş ama değil mi?
Pratik bir...
<laughs>
<laughs> Pratiğin karakteri böyle...
Efsane oldum değil mi?
Pratik karakteri böyle olsun diyenler 20K like atsın ya. <laughs> Çok iyi ya. Evet. Nehir'cim çok tatlısın. Tebrik ediyorum kardeşim, senin de çok güzel giyinmişsin sen. Kübra bir tek normal herhalde içimizde.
Ben şimdi reset attım. Topukluyla ben vardım yanında uzun çubuk çubuk olan.
Nisa nasıldı acaba? Ben hiç Nisa'yı görmedim. Nisa da herhalde normaldir, kendidir. Pratik baksana şöyle sırtıma çıkmış gibi oluyorsun kanka.
Evet.
<laughs>
Samet kanka sen de garip oluyorsun. Evet arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın.